Günaydın. Günün birinde anne, baba ve çocuktan oluşan 3 kişilik çekirdek bir aile varmış. Bu çocuğun bir tane de eşeği varmış. Bir gün bu aile eşeği de yanlarında alıp hani böyle köy köy tatil yapmak istemişler. Çocukları küçük olduğu için çocuklarını eşeğe bindirmişler ve birinci köye varmışlar. Köye vardıklarında köy sakinleri hani küçücük çocuğun eşekte olduğunu görüp anne babanın, yaşlı anne babanın da yürüdüğünü gördükleri zaman konuşmaya başlamışlar. Vay efendim çocuğa bak sen, ne terbiyesiz çocuk da anne babasını yürütüyor da kendisi binmiş de eşeğe de. Bunu duyan anne baba çok üzülüyor. Halbuki diyor biz bindirdik çocuğumuzu diyor, ne alakası var diyor, küçük olduğu için diyor. Diyor ki adam hanımına, hanım diyor ben yaşlıyım diyor. Neyse diyor bu insanları susturmak için diyor bu sefer diyor eşeğe ben bineceğim diyor. Çocuğu sen yanında alırsın yürürken diyor. Neyse bu sefer yaşlı adam eşeğe biniyor. Çocuk anneyle yürüyor. İkinci köye varıyorlar. Bu sefer de ikinci köydeki sakinler diyor ki adama bak sen, kadına yazık değil mi? İşte kadınla çocuğu yürütüyor da hiç utanmıyor musun sen eşeğe binmişsin de. Dedikodular yine ayyuka çıkıyor. Ay adamla kadın bu sefer diyorlar ki ya böyle olacak gibi değil, bu nasıl olacak diyor yani. Her gittiğimiz yerde bir şey konuşuyorlar. Halbuki böyle bir şey yok. Ondan sonra neyse velhasıl kelam. Bu sefer kadın diyor ki ben bari bineyim hani konuşmasınlar. Bu sefer işte roller değişiyor. Bu sefer kadın biniyor eşeğe. Bu sefer üçüncü köye varıyorlar. Üçüncü köye vardıklarında da Allah'ım görüyor musun sen kadındaki işte ukalalığı, kadındaki işte aymazlığı, küçücük çocukla kocasını yürütüyor, kadına bak sen işte binmiş eşeğe, yazık değil mi bunlara diye yine köy halkı başlamış konuşmaya. Bunlar artık ne düşüneceklerini, ne yapacaklarını şaşırmışlar. Öyle yapıyoruz olmuyor, böyle yapıyoruz olmuyor. Yani doğrusu nasıl falan filan derken bu sefer demişler ki tamam biz en iyisi hiçbirimiz eşeğe binmeyelim. Eşeği de yanımızda yürütelim. Neyse bunlar hiçbirisi eşeğe binmemişler. Bu sefer dördüncü köye gelmişler. Dördüncü köydeki insanlar da fısır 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 bunlara parmaklarını göstererek gülüyorlarmış. Bir de ne duysunlar? Enayilere bak, yanlarında eşek var binsinler diye hiçbirisi eşeğe binmemiş, eşeği yanlarında yürütüyorlar. Böyle enayilik olur mu? Velhasıl kelam arkadaşlar. Size söylemek istediğim ki benim yıllardır farkında olduğum bir olay. İnsanlar konuşur, konuşur, konuşur. Dünyanın isterseniz bir numaralı insanı olun. En doğrusunu yapın. İnsanlar yine de konuşurlar. Çünkü onların işi bu. Doğru bir tanedir. Doğrunuzdan asla ve asla vazgeçmeyin. 2021 yılı doğrularınızla yaşayacağınız, hayatınızda yaşamak istediğiniz ne varsa hepsini gerçekleştireceğiniz çok güzel ve sağlıklı bir yıl olsun inşallah. Hepinize şimdiden mutlu yıllar diliyorum.